Kadıköy bildiğiniz gibi özgürlüklerin, insanların yaşam şekillerine müdahale edilmediği daha demokrat bir kent. <clears throat> Kadıköy haricinde İstanbul'un, hatta gördüğümüz kadarıyla Türkiye'nin değişik yerlerindeki bu baskıcı yaşam alanlarına müdahale eden anlayıştan kaçan, orada rahat bir şekilde sosyalleşemeyen birçok yurttaşımız Kadıköy'e gelip bu imkanlardan yararlanmak istiyor. İyi niyetli bir şekilde gelenler var. Bir de Kadıköy'ü provoke etmek için, Kadıköy'ün bu yaşam alanlarında insanları rahatsız etmek için özellikle belli bir organizasyonla buraya geldiğine inandığımız veya inanmamız için somut delillerin olduğu bir insan hareketi var. Şimdi <clears throat> arabalarıyla Kadıköy'e geliyorlar. Arabaların arkasında çok yüksek ses sistemleri, yani yüksek ses çalabilecek ses sistemleri. Belli yerlerde, belli noktalarda sesi açıyorlar. Oradaki esnaf, yurttaşlar, komşularımız müdahale ettiği zaman hemen sesi kısıp herhangi bir tepki göstermeden o bölgeden ayrılıp 100 metrelerde, 200 metrelerde tekrar ses açıyorlar. Bu bilinçli bir şekilde yapılan, bu yaşam alanlarına yapılan bir müdahale olarak görüyoruz. Dışarıdan gelen insanlar, Kadıköy'ün de yaşayan, Kadıköy'de oturan kesimlerin, yurttaşların, komşularımızın yaptığı bir çevre kirliliği, ses kirliliği değil. Burada esnafımız da aynı şekilde gelip esnafta, mekanlarda oturan, orada sosyalleşen, sohbet eden, yemeğini yiyen komşularımız da değil veya misafirlerimiz de, Kadıköy'e gelip dışarıdan gelen misafirlerimiz de değil. Biz bunları birbirinden ayırmaya çalışıyoruz. Bu sorun bir asayiş problemi Kadıköy'de.
Mahallede kargaşa ve kaosa neden oluyorlar. Bu sahneleri artık birilerinin, emniyet güçlerinin önlemesini istiyoruz. Yani bu dışarıdan gelen kişilerin hangi amaçları güttüğünü merak ediyoruz işin açıkçası. Bunun altında yatan sebepler nedir? Bunları merak ediyoruz. Kadıköy halkının çok da alışık olmadığı sahneler. Her ne kadar cazibe merkezi, eğlence alanı olsa dahi Kadıköy'ümüz.
Bu şekilde eğlence anlayışına kesinlikle alışkın değiliz.
Peki efendim, mahalle ne düşünüyor bu yaşananlar hakkında?
Mahalleli oldukça rahatsız, uykusuz. Yani adeta cuma akşamı geldiği zaman herkes korkulu bir kaos yaşıyor. Çünkü cuma cumartesi günleri maalesef mahalle halkımız uykusuz geçiriyor bu geceleri. Gürültüden, aşırı yüksek volümlü müzikten son derece rahatsızlar yani.
Gerçekten 1 Temmuz itibariyle bugüne kadar alışagelmişin çok dışında bir sıkıntı oluşmaya başladı. Mahalleye dışarıdan gelen ziyaretçi sayımızda çok ciddi bir artış söz konusu. Yani bunu yüz binlerle ifade edebiliriz ki hani Cafer Ağa, Osman Ağa iki ortak mahallenin sorunudur diye konuşacak olursak 40 bin nüfuslu bir ilçeye 1 milyona yakın ziyaretçinin gelmesiyle <clears throat> oluşmuş sorunlardan bahsediyoruz. Bizim mahallemizdeki eğlence yahut da ziyaretçi profili saat be saat değişir. Maalesef ki gece 12'den 1'den sonra, özellikle 12-1'den sonra gelen ziyaretçi profilinde bir farklılaşma oluşmaya başladı. Bunlar dışarıdan, dışarıdan diyorum çünkü 34 plaka bile yok içlerinde. Araçlarla Cafer Ağa Mahallesi'ne geliniyor. Bütün sokaklarda dolaşılıyor. Sonuna kadar bir müzik açılıyor ve ardı arkası kesilmiyor. Aynı araçlar 3-5 kez dolanıyorlar mahalle içinde. Bazı yerlerde noktasal duruyorlar ve etraflarına bir anda işte 100-150 kişi birikebiliyor. Bir göbek atmalar başlıyor, bir dans etmeler başlıyor. Bir anda orada bir sokak partisi başlıyor.
Kadıköy'ün değerleriyle, Kadıköy'ün değerlerine bir saldırı var. Kadıköy'ün değerleri nedir? Kadıköylü demokrattır, aydındır, Atatürkçüdür, çevrecidir, kadına saygılıdır. İnsanların yaşam alanlarına müdahale etmez. Onları o şekilde kabul eder. Dışarıdan gelen bu saldırılar veya bu eylemler Kadıköy'ün değerleriyle bir çatışma içerisinde. Benim Kadıköy Belediye Başkanı olarak öncelikli görevim bu değerleri korumak. Bu değerleri korumak için Kadıköy Belediyesi'nin kamudan aldığı gücü sonuna kadar kullanacağız. Yetkilerimizi ne gerektiriyorsa, müdahale yetkimiz çerçevesinde hangi müdahaleyi yapmamız gerekiyorsa bunu yapacağız. Sayın Kaymakamımızla yarın bir toplantımız olacak. Hem Osman Ağa hem Cafer Ağa muhtarları ve Kadıköy'deki örgütlü 3 dernek başkanıyla birlikte kaymakamımızı ziyaret edeceğiz. Bu taleplerimizi Kadıköy Kaymakamına da ileteceğiz. Buradaki asayiş probleminin bir önce çözülmesi gerektiğini, Polisin daha fazla önlem alması gerektiğini, alkollü araç kullananların bu şekilde araba kullanmamasının sağlanmasını, çevreye rahatsızlık veren insanların polis tarafından uyarılmasını, müdahale edilmesini isteyeceğiz. Ama dediğim gibi Kadıköy Belediyesi olarak Kadıköy'ün değerlerine de sonuna kadar sahip çıkacağız.